Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Benim adım Birkay. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane serverda oynuyoruz. Morphine Craft'ta. Evet, oyunumuza biz başlayalım şimdi. Oo, Skywars diyor. Evet. Bugün <clears throat> biz elbette kit PvP yapalım biz bir. Minecraft çekeceğim artık her gün. İnşallah yani. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni aldığım için mouse'a pek alışkın olmadığım için. Allah Allah Allah. Wow. Allah kahretsin, yakıyorlar beni. Yakıyorlar. Yakıyorlar. Oh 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 oh. İşte. Bana geliyor. Git lan bir. Git lan. Yes. Gitti. Huawei burada olsaydı of. Arkadaşlar, siz Huawei'yi tanımıyor olabilirsiniz. Huawei Çinli bir arkadaş. Minecraft'ın en iyi oynayanlarından birisi. Gerçekten iyi. Burak oyunda da güzel. <clears throat> Biz şimdi devam edelim. Yeni mouse olduğu için hiç alışkın değilim. Hiç. Makro. Atamıyorum ya. Değişik bir mouse yani. Yaklaşma. Allah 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 yallah bismillah. Ey Allah bismillah. Keşke alışkın olsaydım ya. Yeni aldım. Hiç alışkın değilim. Devam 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 devam. Hadi hadi. Şu an içinde kim var? Allah, ok atıyorlar yavaş yavaş. Yaklaşma lan! Ya herif iyi ya, canım. Oops. Creeper. Creeper'lar gebertilmelidir. Ya şu Phoenix çıkması çok güzel olacaktı arkadaşlar. Alttan Phoenix diye bir şey çıkıyor. Yavaş yavaş alışmamız da lazım yani bize de buna. Evet, şöyle ilerle ilerle. Hops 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 hops. Kasıyor oyun ya bir videoda.
Ops. Altta biri var. Altta biri var. Vallahi altta biri var bence. Aa, gelen yok. Oh, rahatladım, gelen biri yok arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Atlarsak ölürüz. Ay ay ay. O ne ya? Tık. <laughs> Evet, deniyoruz. Pink. <clears throat> Tamam. Aa, geldik en sonunda. Ah, indik. Oyundan kasıyor oyun ya. Ops. Videonun. Ops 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 ops. Ops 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 ops. Ops ops. Ops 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 ops. İlerle ilerle. Şimdi biri yok. Aa, neden oyunda bu kadar az kişi var? Bilmiyorum. Önceden çok kişi vardı da arkadaşlar. Allah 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 Allah. Makro. Makro ne yapıyorsunuz oğlum siz bana? Atarım lan bir. Makro da atamıyoruz ya. Mouse makro da atamadım. Neden atılmıyor? Makro tuşu var ama eksi şey yok arkadaşlar. Sup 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 sup. Aa, tavuk. Aa, evet. Kale savaşları şey. Bir PvP atalım biz bence bir. Biz bence PvP atak. Aynen. Bilmiyorum. Kimseyi öldüremedik. Alışamadım bir mouse'a. Hops, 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 hops. Oh. O neydi lan? Gel lan. Teröristleri lanetliyoruz.
Oha ya, adama bak, 928 canı varmış. Aynen, neyse öldük, güzel oldu. Şimdi biz PvP atacağız. Bakalım kimler varmış arkadaşlar. Hops. Bulduk. Bunlar artık. Bakalım biz. Aa! Aa! Bu eşyalar da kimin? Kimse yok burada. O zaman biz de çıkalım. Kötü bir video oldu. Kimse yok çünkü şu an serverda. Erken sabah olduğu için de. Öğlen de 12.30 geliyor. Hops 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 hops. Yakarım lan ben bu dünyayı. Ah! Patlamış mısır gibi ses çıkıyor ya vallahi. Ateş beni öldürdü. Vallahi patlamış mısır gibi ses çıkıyor ya vurunca, yanınca. İlerle, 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 ilerle. Allah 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 Allah. Gelme lan. Allah kahretsin, öleceğim, öleceğim. Alışkın olmadığım bir mouse'da beni gebertme. Ya 2.96 can kalmış ya. Evet. 2.96 canı kalmış da gebertim artık. Olta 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 oltayla git oltayla. Ot git. Yaklaşma. Kurtuldum. Ha, birbirlerini yesinler. Hops. Didit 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 didit. Yaklaşma lan. Oha, uzaktan nasıl vuruyor ya? Ya yops. Hops. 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 Allah. Gerçekten o kadar kötü değilimdi ya. Bu mouse kafayı düşürecek. Bir an önce değiştireyim bence de. Yes, vurdum bir kere. Gel lan buraya. Yaklaşma.
Bak önüne atarım. Herif pro ya. Vallahi ben proların işine karıştım ya. Bu herif kim? Sen git. Hayır. Evet. Neyse arkadaşlar, burada bir videonun daha sonuna geldik. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Teröristleri elbette lanetliyoruz. Allah belasını versin.